Merhabalar, P6Slite programını kullanan kameraları internetsiz, Wi-Fi'siz ortamlarda nasıl kullanabiliriz? Bunu göstereceğim. Öncelikle kameramızın enerjisini verdikten sonra 1-2 dakika bekliyoruz. Çünkü cihazımızın bir açılma süresi var. Cihaz açıldıktan sonra telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümüne giriyoruz. Burada kameraya ait bir Wi-Fi sinyali göreceksiniz. Şu an görmüş olduğunuz, işaretleyerek gösteriyorum. Pardon, aşağıya kaçtı. ZWAP ile başlayan sinyal kamerama ait sinyal. Eğer bu sinyal sizde görünmüyorsa kameraya reset atıp tekrar 1-2 dakika bekledikten sonra sinyal buraya gelecektir. Şimdi bu sinyale bağlanarak görüntüyü alacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Aynen modeme bağlanır gibi üzerine tıkladığınızda üreticinin koymuş olduğu şifreyi istiyor. Burada şifresi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde doğruluğunu kontrol ederek bağlan kısmına tıklıyoruz. Buradan hemen geriye çıkmıyoruz. Tamamen bağlanana kadar bekliyoruz. Şimdi burada telefondan telefona değişiyor. Bazı telefonlarda bağlandı yazar. Evet, her zaman bağlan diyoruz. Bazı telefonlarda internet olmadan bağlı yazar ya da internet kullanılamıyor yazar. Burada şunu demek istiyor. Telefonunuz şunu demek istiyor. Ben bu cihaza bağlandım ama bu cihazda herhangi bir internet yok. Çünkü bu cihaz bir modem olmadığı için internet kullanılamıyor ya da internet olmadan bağlı yazması normaldir. Orada ne yazdığını bir önemi yok. Önemli olan sinyale bağlanmak. Şimdi sinyale bağlandıktan sonra program içerisine giriyoruz. Gördüğünüz gibi kameramız direkt program içerisinde karşımıza geldi. Canlı olarak çalıştırabiliriz ya da ayarlarımıza giriş yapabiliriz. Ayarlarımızı kontrol edebiliriz. Geçmiş kısmına, playback kısmından geçmişi kontrol edebiliriz. Şimdi bu sinyale bağlandınız, programa girdiniz. Görüntü gelmezse eğer arka planı bir komple temizleyin. Tekrar Wi-Fi aratma bölümüne girip sinyalin bağlı olup olmadığını kontrol edin. Çünkü kameradan görüntü alabilmemiz için buradaki işin püf noktası bu. Bu sinyale bağlı kalmak. Buradan koptuğu an görüntüyü alamazsınız. Arka planı temizleyip tekrar programa girdiğinizde kameranız karşınıza gelecektir. Dediğim gibi internetsiz, Wi-Fi'siz kullanım şekli bu kadar basit. Hatta çok çok basit. Ürünleri alanlara hayırlı olmasını diliyorum.